Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A101'in çikolatasını size söyleyeceğim, güzel mi iyi mi diye. A101'in olmadığını diyorsanız burada zaten X-Roll. X-Roll A101'in çikolata şeyi. Bunu zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hadi o zaman size söyleyeyim tadını. Evet arkadaşlar, ilk açalım. Fındık kokusu var arkadaşlar. Evet ya, bu fındıktan yapılmış. Benim tahminim ondan. Gidin BİM'in çikolatalarını almayın. A101'inkisini alın. X-Roll şöylesine. Mükemmel arkadaş. Onda 10.